Canik Belediye Başkanı Osman Genç haftalık toplantısını başkan yardımcıları ve birim müdürleriyle birlikte gerçekleştirdi. Canik Belediyesi olarak on üç yılda eğitimden kültüre, ticaretten kentsel dönüşüme kadar her alanda çok önemli yatırımlar yaptıklarına işaret eden Başkan Genç, "Bugün Canik'te yaptığımız çalışmaların meyvesini alıyoruz" dedi. Şehirlerin yarıştığı yeni bir yılın başında önceliklerinin eğitim olduğunu dile getiren Başkan Genç, şehri imar ederken nesli ihya etmeyi ihmal ederseniz, ihmal ettiğiniz nesil imar ettiğiniz şehri tahrip eder. İşte bizim bütün hedefimiz bir yandan şehrimizi imar ederken yeni nesli de ihya etmek, medeniyetimize uygun milli ve manevi değerleriyle birlikte yükselen bir şehir ortaya koymak için çalışıyoruz diye konuştu. Başkan Genç eğitim öğretim yılının ikinci döneminde tüm öğretmen ve öğrencilere de başarılar diledi.